Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle ODAŞ Elektriği inceleyeceğiz. ODAŞ'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında 14.45 zirvesi dikkatinizi çekmiştir. Bu zirve sonrası geçen sene yani Eylül-Ekim ayı gibi buradan bir düşüş başlatıyor. Oluşan formasyonla da birlikte desteğin kırılmasının ardından satışlar hızlanıyor. Kısa vadede 14'ten 7.30 seviyesine kadar geriliyor. Düşüş sonrası yukarı yönlü bir tepki 11 seviyesine kadar çıksa da arkadaşlar burada trend devam etmiyor ve Şubat ayından beri de net bir alçalan kanal şeklinde fiyat hareketlerinin gerilediğini görüyoruz. Bu düşüşte de 7.10 seviyesine kadar iniyor. Burada güzel bir destek oluyor. Bu destekten oluşan alımlarla da birlikte bugün 1.5 pozitif bir fiyatlamayla 7.30 seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Genel görüntü negatif, net bir kanal hareketi zaten var. Bu kanal hareketi kırılmadığı sürece biz ODAŞ'ta kalıcı yükselişlerden bahsedemeyiz arkadaşlar. Yani ODAŞ'ta artık düşüş trendi bitti, yükseliş başlıyor diyebilmemiz için kesinlikle şurada gördüğünüz 8, 8.05 bölgesinin geçilmesi gerekiyor ki düşen kanal kırılsın. İlk etapta bu düşüşün 9.33 seviyesine kadar bir düzeltmesi yapsın. Düzeltme devam edebilirse de yeniden 11 seviyesi orta vadede hedef olacaktır. Orta vadede bu direnç geçilmediği sürece yine yükselişlerden bahsetmemiz yanlış olacak. Yani burada tabii ki de buraya kadar çıkınca yükseliş var da yükselişin devamı için bu direnç seviyesi önemli. Daha önce çünkü burayı 3 kere test etmiş, geçememişti. Buradan alanlar tekrardan zaten fiyat buraya gelmesi durumunda şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi %50'ye yakın, 50'nin üstünde bir getiri elde etmiş olacak. O yüzden buralardan da kar realizasyonu gelmesi muhtemel. Fiyat düşeni kırar, bu seviyelere çıkmayı başarırsa. Yani orta vadede 11 seviyesi geçilirse yükseliş hareketi tekrardan en son zirvesine 14-15 seviyesine doğru sürebilir. 11 geçilmediği sürece buradan oluşan satışlarla ise tekrardan 19 bölgesine doğru da bir geri çekilme kaydedebilir. Kısa vadede bakıldığında şurada gördüğünüz bir yapı var. Alçalan bir kanal hareketi arkadaşlar. Son fiyat hareketlerinde de bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş durumda. Kısa vadeli göstergeleri de dip seviyelerine yaklaşmış durumda. Yani bu bir tepki hareketinin bize olacağını söylüyor. Bu tepki hareketinde risk almak isteyen arkadaşlar 7.30-7.10 bölgelerinden alım gerçekleştirip 8-8.5 bölgesinden satış yapabilir. %11, %12'lik bir kar marjı var. Tabii ki de bu riski almak istemezseniz almayın arkadaşlar. Ancak ben bu riski alırım diyen arkadaşlar özellikle 7.10 altında stop loss seviyesini kullansınlar. Yani burada 7 seviyesini stop loss seviyesi olarak işleme alın ve buradan yapacağınız alımlarla birlikte ilk etapta 7.50'nin üstünde bir fiyatlama görürseniz bekleyin. 8.85 bölgesinden de pozisyonu kapatabilirsiniz. Dediğim gibi %10'un üstünde bir kar marjı mümkün. Burada kritik eşik 7-10 desteği, destek kırılırsa arkadaşlar 6.80 6.70 bölgesine bir düşüş kaydetmemiz mümkün. Buradaki 50 puanlık düşüş sizi çok etkilemezse stop loss olmazsınız ama etkiler ben trade ediyorum derseniz stop loss seviyesinde kullanabilirsiniz. Şirkete güveniyorsanız kademeli alımlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anki zaten fiyatları sene başındaki fiyatlara geri dönmüş durumda. Buradan isterseniz de 7.30 ve düşüşlerde 6.80 6.70 bölgesi gelirse de bir kademede buradan alırsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Az önce söylediğim gibi düşüş hareketinin bitmesi için 8 bölgesinin 8, 8.05 bölgesinin kesinlikle geçilip üstünde kapanışlar yapılması gerekiyor ki burada trend tersine dönsün ve ilk etapta 9.3 devamında geçebilirse de 11 seviyesi hedef olsun. Burası yükseliş hareketin başlaması için önemli. Burası da devam etmesi için önemli arkadaşlar. Bu dirençleri yakından takip edin. Kısacılar, buradan alanlar, trade edenler risk alacak arkadaşlar için söylüyorum. Buralardan satış yapabilirler. Ancak direnç geçilirse düşüş trendinin bitmesiyle yükseliş hareketleri 9.33 seviyesine kadar sürecektir. Buradan satmanız şart değil tabii ki, ancak şuradaki hareketleri de unutmayın. Her trend çizgisine çarptığında hissedeki satışlarla fiyat geriliyor ve trendine devam ediyor. Buradan çarpıp tekrardan desteğe gelmesi gibi buradan oluşan satışlarla da tekrardan 7.70 7.65 seviyelerine kadar bir düşüş gerçekleştirmesi de mümkün. O yüzden buradan kendi vade durumunuza göre pozisyonunuzu gözden geçirebilirsiniz. Kısada 8.5 8 seviyesinin üstü pozitiftir arkadaşlar. Bu Şubat ayında başlayan düşüş kanal kırılımının anlamına geliyor. Yani kırılımla birlikte trend devam edecektir. 9.33 ilk etapta hedef olur. Orta vadede bunun üstüne kalırsa 11 seviyesi hedeftir. 11 seviyesini aşabilirse de uzun vadede tekrardan 14.45 seviyesi de hedef fiyat olarak takip edilebilir. ODAŞ bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.